Selamlar sevgili dostlar. Cep Hastanesi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere iPhone telefonlarda herhangi bir uygulamaya ihtiyaç olmadan kullandığınız bir uygulamaya nasıl şifre koyarsınız bunu göstereceğim. Öncelikle ayarlar kısmına giriyoruz. Ayarlar kısmına girdikten sonra ekran süresine giriyoruz ve burada ilk önce bir parola ayarlamamız gerekli arkadaşlar. Ben 4 haneli bir şifre ayarlıyorum. Sonrasında isterseniz şifrenizi unutmak gibi bir durumda kalırsanız şifrenizi sıfırlamak için Apple kimliğinizle girebilirsiniz arkadaşlar. Ben girmeyeceğim için vazgeç diyorum ve bu durumu atla diyorum. Şimdi şifremizi koyduk arkadaşlar. Sonrasında uygulama sınırlarının içine giriyoruz. Sınır ekle diyoruz ve şifremizi giriyoruz. Şifremizi girdikten sonra şifre koyacağımız uygulamayı buradan seçiyoruz arkadaşlar. Ben ilk önce Chrome'a şifre koyacağım. Ekle diyorum, ileri diyorum ve bunu 1 dakika olarak ayarlıyorum arkadaşlar. Ekle dedikten sonra gördüğünüz gibi ana sayfamızdaki Chrome gri oldu arkadaşlar ve Chrome'u tıkladığımızda böyle bir ekran geliyor. Sonrasında tekrardan ayarlar kısmına giriyorum ve uygulama sınırları diyorum. Sınır ekle diyorum. Şifremi giriyorum ve şifre koyacağım uygulamayı WhatsApp olarak seçiyorum arkadaşlar. Bunu da 1 dakika olarak ayarlıyorum ve ekle diyorum arkadaşlar. Sonra ana sayfama geldiğimizde gördüğünüz gibi WhatsApp hala gri olmadı arkadaşlar. Size bunun sebebini göstereceğim. Ayarlar kısmına giriyoruz. Uygulama sınırlarına tekrar giriyoruz ve buradan Chrome'u siliyoruz arkadaşlar. WhatsApp'ı siliyoruz. Sonrasında geri diyoruz ve her zaman izin verilen uygulamalara giriyoruz. Gördüğünüz gibi burada her zaman izin verilen uygulamalarda WhatsApp var. O yüzden WhatsApp'ı da buradan çıkartıyoruz arkadaşlar ve geri yapıyoruz. Sonrasında uygulama sınırları diyoruz. Sınır ekle diyoruz. WhatsApp'ı tıklıyoruz. Ekle diyoruz. İleri diyoruz ve bunu da 1 dakika olarak ayarladıktan sonra ekle diyoruz. Ve gördüğünüz gibi WhatsApp'ta gri oldu arkadaşlar. Şimdi şifre koyduğumuz uygulamaya biz nasıl gireriz? Daha fazla süre istiyoruz arkadaşlar. İsterseniz 1 dakika daha veyahut ekran süresi parolasını girin kısmına tıklayarak şifremizi girerek 15 dakika için onayla, 1 saat için onayla, tüm gün için onayla seçeneklerini seçebiliriz arkadaşlar. Ben 15 dakika için onayla diyeceğim. Ve gördüğünüz gibi Chrome'umuz açıldı arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.